Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün oynayacağımız oyunda Zula Mobile. Evet arkadaşlar. Eski eski oyunumuz Zula Mobile'i yüklemiştik biliyorsunuz arkadaşlar. Eski oyunumuz Zula Mobile'in ilk videolarını da izlemediyseniz kanalımıza girip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Her gün de elimden geldikçe video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Günde aslında bizim normal video sayımız günde beş video ama arkadaşlar. Ben şimdi anlıyorum ki diğer YouTuber'ların niye video atamadığını. Hem onlar montaj yapıyor. Ben montaj yapmamama rağmen arkadaşlar işleyim oluyor. Yani isterken bir yerlere gidiyoruz. O yüzden de olmuyor arkadaşlar. Çekemiyorum bazen. En az günde bir video at, atmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü sizleri videosuz bırakmak istemiyorum. Bu arada takım cidden çok kötü şu anda. Ben de kötü oynuyorum ya. Lan kötü oynayamam ben.
Katil avcısı. Lider katili.
Bizim kanalımızda Zula'yı kötü oynama lüksümüz yok.
İki kişi.
Hadi bakalım. Lan. Assassin misin oğlum? Çok fazla Assassin filmi izlemişsin sen. Niye öldüm ben? Bak. Pazara gidelim. Bir kilo alalım.
Katil avcısı. Lider katil.
Gel buraya. Şimdi abi bak. Biz bizim biz fakiriz, o yüzden evimizde hiçbir şeyimiz yok. O yüzden bize bana yemek ver.
İki. Tam kafadan.
Bana para ver. Bana para ver.
Üç kişi.
Lan lan lan. Tamam abiciğim ya. Tamam bir daha istemeyiz. Ne abarttın ya? E, elini kana bulamaya değer mi ya abiciğim? La sen bittin o gideyi. Yaktım çıyanı. Sen kimden kaçıyorsun? Biz burada nasıl bir YouTube kanalıyız, haberin var mı? Lan. Lan bir yerinde dur lan.
Lider katili.
Evet. Kestik. Hop hop hop.
İki kişi.
Selamünaleyküm. Adım Azrail.
Katil avcısı.
Adım Azrail diye abartmayın lan.
Kasap.
Arkadaşlar görüyorsunuz on kilim var. Ama takım arkadaşlarım hep öldüğü için kazanamıyoruz. E kardeşim ölmeyin ya. Ölmeyin ölmeyin. Biraz puyu olun ya. Ben canım birken bile idare ediyorum. Kaybedeceğiz arkadaşlar belli. Ağlamak istiyorum. Ama ağlayamam. Çünkü videodayım. Sıra sakın. Oğlum var ya sen bittin lan. Oyun dondu gördünüz. Oyun dondu. Kesin hile. Hileyi kapa lan. Hileyi kapa. Hile. Kesin hile ya. Sen hilesin. Hilesin. Hile değil misin? Sen nesin? Ama arkadaşlar şu anda bir haksızlık var. Bu adam hile değil biliyorum. Sakasaya diyorum onu ama arkadaşlar cidden burada bir hile var. Benim takım arkadaşlarım fazla kötü oynuyor.
Lider katili. İntikam.
Yani bu kadar kötü takım arkadaşları olursa hiçbir takım kazanamaz yani.
İki kişi. Tam kafadan.
Ben iki üç mermimle kaç kişi kesiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Hacker gibi oynuyorum. Hacker. Ama takım arkadaşlarım kazandırmıyor. Oğlum hadi lan. Lan. Kesecektim. Bana ne kesecektim. Ya arkadaşlar videoyu trollüyorlar ya. Onlar benim arkadaşım. Dedim ve siz de inandınız. İnanmadınız değil mi? Arkadaşlar ben şimdi size bu oyunun en pro oyuncusuyum diyeyim. Siz de inanın tamam mı? Ben bu dünyanın en pro oyuncusuyum. İnandınız değil mi? Evet.
Üç kişi.
İnanmadığınızı biliyorum.
Kelle avcısı.
Yine e, Enes'ler oyuna gireceğim. Yine Enes'ler koy. Aslında mantıklı lan.
İki kişi.
Öyle bir koy niye yok? Öyle bir koy olmadı diye hıncımı sizden çıkartacağım. Sen canlanmışsın.
Kasap.
Canlı adam sevmem.
Seri katil.
İki dakikada ölü kalın ya. Sen niye değiliyorsun bir saatte?
Seri katil.
Sen normalde ölüsün. Bu arada arkadaşlar benim takım arkadaşlarımı kim kesiyor?
Seri katil.
Maçı kaybettin.
Hı hı, kaybettim. Konuşmuyor. Oğlum niye arıyorsunuz ya? Delireceğim arkadaşlar. Neyse. Bir oyuna basayım geleyim ya. Sinirim bozuldu ya. Bay bay. Evet arkadaşlar yerine geldik. Gelmişsiniz. Evet gelmişsiniz geçtin. Ben bile inanamadım geldiğimize bir an. Ne kadar saçma oldu. Neyse arkadaşlar. Hızlıca adamları kesmeye basıyoruz. Tatlık yok. Bam bam bam. Evet arkadaşlar. Tatlık matlık yok Zula'da. Zula'da tatlık matlık yok. Bam bam bam. Deli mi görmek istiyorsun?
Tam
Deli ettin lan beni. O, onun bir sinek ısırdı galiba beni.
iki kişi.
Sinek gitti. Yazık sinek. Sineğe yazık oldu. Üzüldüm valla. Sinek vız vız vız. Sinek vız vız vız. Dur lan. Öyle değilsin. Sinek vız vız. Kendi kendime şarkı mı uydurdum ben, ne yaptım? Kafayı yedirttiniz lan bana. Günlerce izle, videolarım izlensin diye sizleri kesiyorum. Ve izleniyor. Galiba. İzleniyor mu lan videolar? Arkadaşlar bu arada yor-, bir tane yorumda okuduğuma göre P U B G'de hep ambar maçı atma, atmamam gerekiyormuş. Biraz normal maç da atmam. Atarsam güzel oluyormuş arkadaşlar. Öyle demiştik yorumlarda gibi arkadaşlar. O yüzden
Üç kişi.
ben de hep ambar maçı atmayacağım artık. Evet arkadaşlar, hep ambar maçı yok. Artık farklı P U B G levelleri de çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada ben P U B G'de en çok Sanhok levelini seviyorum. Siz de yorumlara en çok P U B G'de hangi leveli seviyorsunuz yazın arkadaşlar. Ambar da olabilir, bu eğlence modu da olabilir. Hızlı maç da olabilir. Sniper modu da olabilir. Aklınıza ne gelirse. Ve arkadaşlar son bir dakika kalmış videoyu bitirmemize. Evet, bir dakika sonra video bitiyor.
Oğlum geber lan. Beni oyunda attılar sanırım. Lan lan lan. Gün gelir devran döner. Bu adam gelir seni döver. Atasözünde ise atasözü buldum arkadaşlar. Gün gelir devran döner, bir gün o adam seni döver. Aa. Kanalımız atasözü bulmakta da bir numara. Evet, bir numarayız. Selamun aleyküm. O adam benimdi. Bağırsa. Son hareket sizler için. Selamun aleyküm, adım Azrail. Duyduş. Olmadı arası. Video son hareketi yapmadan kapamak istemiyorum. Hızlıca yapmalıyım. Selamun aleyküm, adım Azrail.
Tam kafadan.
Senin adın ne?
İki kişi.
Bilmem. Onun adı işte.
Lider katil.
Lafı tutturamadık arkadaşlar. Ama bence genelde iyi vuruşlar yaptık.
Üç kişi. Lider katil.
Şöyle şunu da keseyim, bitirelim.
Kasap.
Evet arkadaşlar, kapasımıza geçiyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza açmazsanız ve çok umarım. Çok mutlu etmiş olursanız arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay. Ama bu iskan davası oldu lan. Gel lan buraya. Bana o bombayı atmayacaksın.
Katil avcısı.
Hı. Bay bay.
Lider.